Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nde hizmete giren ilk 5. nesil avcı uçağı F-22 Raptor'dır. Türkçe karşılığı yırtıcı olan bu uçağın ismi kulağa korkutucu geliyor. Ama bu ismi sonuna kadar hak ediyor. Üstün teknolojiyi, son model aviyonik sistemleri ve hava üstünlüğü sağlayan oldukça verimli motorları kullanan F-22 Raptor, günümüz ordusunda rakipsiz bir savaş uçağı. Dünyanın birçok ülkesi F-22'ye sahip olmak istiyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri neden F-22'yi dışarıya satmıyor? 1970'lerde ABD'de F-15'lerin yerine yeni uçaklar geliştirebilmek için 5. nesil avcı uçakları alanında derin araştırmalara başlandı. Başlıca Amerikan uçak üreticileri Northrop Grumman Corporation, Rockwell Collins, Boeing ve Lockheed Martin yeni bir savaş makinesi oluşturmak için ihaleye girdiler. İhale çok sayıda prototiple gerçekleşti. Lockheed Martin'in prototipi diğer rakipleri Boeing ve General Electric'i geride bıraktı. Uçağın üretiminin başlamasından sonra Lockheed F-22'nin montajından ve silahlandırılmasından sorumluyken, Boeing kanatları, gövde tasarımı, elektronik aksamları, bakım ve eğitim sistemlerinden sorumlu oldu. F-22 programının uygulanması 1983'te başladı. Bu savaş uçağının ilk uçuşu 19 Kasım 1990'da yapıldı ve seri üretimine 2001'de başlandı. Uçak Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nde Aralık 2005'ten bu yana görev yapmaktadır. F-22 Raptor, Global Strike görev gücünün önemli bir birimi. Uzun mesafelerde hava üstünlüğünü hızla ele geçirmek ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri, ordu donanması ve deniz piyadelerinin erişimini engellemeye çalışan tehditleri püskürtmek için tasarlanmıştır. Çeşitli kaynakların tahminlerine göre bir F-22 savaş uçağının maliyeti 130 milyon ila 180 milyon dolar arasındadır. F-22 bilinen veya planlanan tüm avcı uçaklarından iyi olmasına rağmen 62 milyar dolarlık F-22 programı 2012'de sona erdi ve uçağın üretimi durduruldu. Bir zamanlar F-22 dünyanın en pahalı ve en gelişmiş avcı uçağıydı. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından kabul edilen ve geliştirilme program maliyeti daha ucuz olan ikinci 5. nesil avcı uçağı F-35 ile aynı sistemle donatılmıştı. F-35 uçağının maliyeti ortalama 100 milyon dolardır. F-22'nin geliştirilmesi sırasında Amerika Birleşik Devletleri Kongresi, ABD ordusunun bu teknolojiyi müttefikler dahil kimseyle paylaşmamasına karar vermiştir. Bununla birlikte daha gelişmiş F-35 avcı uçağını ilk kullananlar ABD'nin müttefikleri olmuştur. 2016 yılında İsrail, F-35 savaş uçağı alan ilk ülkeydi. Mayıs 2018'de İsrail Hava Kuvvetleri, Lübnan'ın başkenti Beyrut üzerinde uçakların fotoğrafını gösterdi ve savaşçıların iki farklı cephede iki hava saldırısı düzenlediğini bildirdi. F-22 avcı uçağının Amerikan müttefiklerine satışı onaylanırsa elbette ki araştırma ve geliştirme maliyetleri kısmen azalacaktır.
Ancak Dave Obey'nin 1998 tarihli Savunma Bakanlığı ödenek yasasında yaptığı değişiklik, F-22 Raptor'ın gelişmiş görünmezlik ve diğer teknolojilerinin sadece ABD'de saklı kalmasını sağlamak amacıyla yabancı ülkelere satışını engellemiştir. Bu teknolojileri kendi başlarına geliştirmeleri milyarlarca dolar ve sayısız yıllar alacaktır. ABD'nin müttefiki olan ülkeler bu teknolojiyi satın alabilecekken neden böyle bir askeri çaba göstersinler? Ama sadece F-35'leri satın alırlarsa bu teknolojiye ulaşabilirler. Çünkü F-22'ler satılamıyor. İsrail ve Japonya Savunma Kuvvetleri birkaç F-22 Raptor'ı satın almakla çok ilgilendi. Japonya satın alabilseydi Güney Kore'de satın almak isterdi. Ardından Singapur, Avustralya ve hatta Çin. Japonya'nın komşuları hala ada ülkesinde savaşın yeniden canlanmasından endişe duyuyor. Özellikle Çin Hava Kuvvetleri kendi gelişmiş hayalet avcı uçaklarını geliştirdikten sonra Amerikan müttefiklerinin hayalet savaş uçaklarına olan ihtiyacı her zamankinden daha önemli hale geldi. ABD Kongresi, ABD istihbaratından aldığı bilgilerle Çin'in J-10 savaş uçağını geliştirmesine yardım eden İsrail'in Çin'e teknoloji transfer etmesinden endişe duyuyor. Bu nedenle F-22 müttefiklere, özellikle İsrail'e satılırsa bu gizli teknolojinin Çin veya Rusya'nın eline geçme riski doğabilir. F-35'ler daha gelişmiş olmasına rağmen F-22'deki radarlara görünmezlik sistemi F-35'lere göre çok daha üstün. ABD yetkilileri bu yasanın yürürlükten kaldırılması gerekip gerekmediği konusunda birçok tartışma yaşadı. Savunma Bakanlığı bu konuda tarafsız kalıyor. Ancak Dave Obey'nin maddesine karşı çıkanlar F-22'nin tekrar üretilmeye başlamasının Amerikan endüstrisine büyük katkıları olacağını savunuyorlar. F-22 üretim programı çok maliyetli olduğundan durduruldu. Ayrıca Sovyet avcı uçaklarına karşı koymak için uçak üretmek ABD ordusunun öncelikleri arasında bulunmuyordu. ABD ordusu teklif edilen 381'in çok altında tam 183 F-22 Raptor satın aldı. Fakat Çin ve Rusya'nın yeni nesil avcı uçaklarını üretmeye başlamasının ardından ABD hava savunması F-22 filo sayısını iki katına çıkardı. Peki ABD neden İsrail ve Japonya gibi müttefiklerine dünyanın en gelişmiş çok amaçlı savaş uçağı F-35'i satıyor? Çünkü F-35 en başından beri uluslararası olarak geliştirilmiş bir savaş sistemi olarak düşünülmüştür. Ayrıca ABD müttefiklerine satılan bu uçaklar maliyetleri karşılamaya da yardım ediyor. Dünyanın önde gelen hayalet uçak üreticisi Lockheed Martin, F-32 araştırmalarından gelen bu güçlü teknolojilerin tümüne dayanarak 22 Nisan 2018'de Japonya'ya F-22 Raptor ve F-35 arasında ABD Hava Kuvvetleri'ni kolayca alt edebilecek yeni bir hibrit önerdi.
Japonya yıllardır Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin savunma ihtiyaçlarına mükemmel şekilde uyan, uzun menzilli hayalet avcı olan F-22 istiyordu. ABD uçakta kullanılan teknolojinin ihraç edilemeyecek kadar gelişmiş olduğu için müttefiklere satmayı reddediyordu. Ancak bu karar 2007'de alınmıştı. Bir sorun dışında ABD emekliye ayrılan F-22'yi Japonya'ya satmayı kabul etti. 2020'de ABD F-35'i Japonya'ya satmaya karar verdi ancak Kraliyet Silah Enstitüsü'nden bir hava muharebe uzmanı olan Justin Bronk, uçağın tasarımı onu Tokyo için ideal olmaktan uzak kılıyor. Özellikle F-35 bir saldırı uçağı, karada yoğun şekilde korunan hedeflere saldırmak için tasarlanmıştır. Boyutu, tek motoru ve tasarlanma şekli nedeniyle havadan havaya savaşta sınırlıdır. Rus ve Çin jetleri sürekli olarak Japon hava sahasını tehdit ederken Tokyo hava üstünlüğüne daha fazla odaklanmış bir uçak istiyor. F-22 art yakıcısını ateşlemeden ses hızının yaklaşık 1,5 katı olan 60 bin fit uçabilir. Bu da kısa patlamalarda inanılmaz mesafeleri kat ederek gizliliğini koruyabileceği anlamına gelir. F-35 yetenekli bir savaşçıdır. Ancak büyük füzelerle bu hızlara çıkamaz. F-22 hava üstünlüğü görevlerinde çok daha yeteneklidir, diyor. Bronk, Japonya'nın gemilere ateş edebilen büyük roketleri olan jetleri seveceğini, ancak F-35'in bu roketleri gizli silah depolarında tutamayacak kadar küçük olduğunu da sözlerine ekledi. Mart 2022'de Rusya ve Çin'den gelen tehditlerin gölgesinde Japonya Hava Savunma Kuvvetleri ilk kez ABD Hava Kuvvetleri ile gelişmiş F-35A hayalet avcı uçakları kullanarak ortak bir tatbikat gerçekleştirdiler. F-22'nin kullandığı hassas teknoloji eski ve daha az gelişmiş, ancak teknolojideki ilerlemeler muhtemelen F-22'nin yeniden başlatılmasına mahkum. Bronk, F-22'nin üretimine devam etmenin maliyetinin önemsiz olduğunu ve Japonya bunun için ödeme yapmayı teklif etse bile birçok elektronik bileşen, bilgisayar çipi ve diğer bileşenlerin artık yapılmadığını söyledi. Ayrıca F-22'nin 1980'lerin teknolojisiyle başlayan 10 yıllık bir gelişime sahip olduğunu, kullanılacak modern elektronik parçalar daha ufak olduğundan uçağın dengesini bozacaklarını ve uçuş yazılımının güncellenmesi gerektiğini söyledi. Güncellenen uçuş yazılımı yeni bir savaş programı gibi algılanacağından ABD Hava Kuvvetleri için ciddi bir baş ağrısı yaratacaktır. Sonuç olarak Lockheed Martin'in önerisi F-35 teknolojisiyle dolu bir F-22 oluşturmak oldu. Her uçağın en iyi özelliklerini almak ve bu özellikleri kusursuz bir uçak yapmakta kullanmak. Lockheed Martin masrafları karşılayabilirse Japonya sadece mükemmel bir savaş uçağına sahip olmakla kalmayacak, aynı zamanda ABD Hava Kuvvetleri'nin sahip olduğu tüm uçaklardan daha yetenekli bir filosu olacaktı. Böylece hava üstünlüğü sağlayacak en iyi savaş uçağı F-22 Raptor küllerinden doğacaktı.
F-22 Raptor'ın yeni versiyonu geliyor. ABD Savunma Bakanlığı, ABD Hava Kuvvetleri'nin F-22 Raptor filosunun şimdiye kadarki en önemli hayalet avcı uçağı iyileştirmesi olmasını istiyor. 2021'de Lockheed Martin F-22 Raptor için gelişmiş yükseltmeler ve destek için koşulsuz bir sözleşmeyle 10.9 milyar dolarlık süresiz tedarik anlaşması imzaladı. Yapılacak iyileştirmelerin tamamı bilinmiyor ancak yapılacak iyileştirmelerin gizli kodlamada ve dijital arayüzde olacakları kesin gibi. Çalışmanın 10 yıl sürmesi bekleniyor. F-22 şüphesiz dünyanın en iyi savaş uçaklarından biri olsa da yakın gelecekte yerini bazılarının şu anda hali hazırda uçtukları bildirilen 6. nesil uçaklar alacaktır. Ancak daha yetenekli bir 6. nesil savaş uçağı gelene kadar ABD Hava Kuvvetleri Raptor'lara güvenmek zorunda. Bugünlük hepsi bu kadar. Yakında yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.